Babacım herkese selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda efsane hard bir maç ile sizlerle birlikteyim. Takımımızda Challenger oyuncular var, Grandmaster oyuncular falan filan var. Ben de <laughs> çapulcu bir Diamond'ım arkadaşlar maalesef ki. Master'a çıkmıştım, yetmiş seksen L P kadar çıkmıştım bu sezon ama sonrasında solo queue mu oynadık, ne yaptıysak bir baktım Diamond'a tekrar düşmüşüm. Tak diye beni çektiler geri oraya. Neyse arkadaşlar, söylemek istediğim çok fazla şey var. Analizimsi bir maç olacak bu. Çünkü takımımızdaki oyuncular da hata yaptı. Ben de hata yaptım. Bu hataları siz de yapmayın diye hepsini anlatmaya çalışacağım. Takımımızdaki oyuncular gerçekten iyi olan oyuncular. Yani oyun bilgisi olan oyuncular, emin olun ki zaten göreceksiniz. Hatalar olur. Yani mesela adam smite kaçırabilir, ondan sonrasında attığı gankte yanlış skill atabilir vesaire. Bunlar çözülecek şeyler. Yani smite atmayı nasıl çözeriz diye bir soru soracaksınız. Geçeceksin baba, skill çarpı sürekli yapacaksın, yapacaksın, yapacaksın. on defa çaldırırsın, on beş defa çaldırırsın, o seninle alakalı bir durum. Sonrasında bir bakmışsın sen smite falan çaldırmıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun adamların ejderini çalıyorsun, baronunu çalıyorsun. Bu kadar basit. Mesela bu adam öldü top lane'de. Saniyeye bakar mısınız? Adam <laughs> elli saniyede gank mi yedi? Oğlum adam jungle mı? O adam jungle'da <laughs> değil. Ben şu an birazcık uzaktan bakıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Adam jungle'dan gank yedi sandım da adam jungle değilmiş. Vallahi böyle hatalar yapıyorsanız arkadaşlar çok sıkıntı. Sonuçta karşınızda Rengar var. Rengar'ın damage'ini falan bilmeniz lazımdı. Burada şu an toplandım. Çünkü burada Yampiri çıkacak ya birazdan. Adam buradaki üstünlüğü kendisi elde edemesini istiyorum. Çünkü biz bot lane'de matchup'ta üstünüz. Yani bot lane'deki, e, avantajlı taraf biziz. Dedim ki buradaki adama üstünlük sağlayalım, adamı bir korkutalım dedim. Ya dosta korku vermiyoruz bundan sonra. Yargı dağıtacağız arkadaşlar. Söylediğim gibi bunları sizlere öğretmeye çalışacağım. Zaten böyle her gün video falan atmaya çalışacağımı zaten sizlere söylemiştim. E S L maçlarını anlatmaya çalışacağım. Birkaç tane takımla konuşacağım da sonrasında sıkıntı çıkmasın. O maçlar gerçekten kaliteli olan maçlar ama işte nereden bulacağımı falan o adamlarla da konuşmam lazım olduğu için bir tık sıkıntı oldu. Darkbreaker çok güzel bir gank attı. Adamın spelllerini aldık. Word mü? Word. Bazen mesela gank atıyorsunuz, ondan sonrasında adamları kesemiyoruz diye falan hiç üzülmeyin. Adamların spelllerini alırsınız, adamın flash'ını alırsınız, kalkanını alırsınız. Bu ne demek biliyor musunuz? Mesela siz koridorda çok kötü bir, e, durumdasınız. Jungle'ınız geldi. Jungle'ınız o adamı yarı H P yaptı. Sonrasında o adam da karşısında artık bir nebze durabilir. Ve map'e hakimiyetiniz çok fazla olmak zorunda. Burada Ziggs gerçekten güzel ulti attı ve Alistar da beni zonladığından dolayı o ultiyi maalesef ki yedim. Hatta dün şöyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Çok fazla şaşırdım. Mesela, e, Ziggs ulti atmıştı. Ziggs'in ultisini dodge'ladım, o alandan çıktım. Triss bir tane ulti attı. <laughs> Alana geri döndüm. Gerçekten bilerek yaptıysa harika oynadı o eleman. İsmini şu an Aklıma gelmedi ama neyse. Bazen bu arada ulti ile lane'e, e, direkt minyonları atabiliyorsunuz. Adam da bana tekrardan ulti attı. Burada trade'e giriyoruz derken o da beni kesti. Ben de onu kestim. Gayet hani sıkıntı olmadan o adamları kestik. Onun da ultisi gitti. Benim de ultim gitti. Ya benim ultim zaten arkadaşlar Ejder fight'ında bir tık önemli. Onun haricinde fazla bir şey etki etmiyor. Hani Ejder de gerçekten önemli ama lane push'unu almak istiyorsanız tak diye direkt atabilirsiniz. Seri base çünkü oradan kazanacağınız üç dört saniye bile, bak dört beş saniye bile sizi oyuna hükmetmeye sağlıyor. Nasıl biliyor musunuz? Mesela ben lane'i ittirdim ya hemen. Ondan sonra base'imi atıyorum, itemle geliyorum. Mid'deki Yampiri'ye oynayabiliriz. Mid'de işte adamları düşürebiliriz. Spell'lerini alabiliriz. Ultilerini alabiliriz. Anladınız mı? Yani ben burada ulti atıyorum. O adam ejder öncesi ulti attı. Şöyle böyle değil baba. Ama bazı durumlarda atmamanız lazım. Onu da söyleyeyim. Mesela ejder şu an çıktı değil mi? Benim ultime kaç saniye var? İşte ondan fazla saniye var. Bu yüzden arkadaşlar sıkıntı yok. Mesela geçip de benim kırk beş elli saniye olsaydı evet sıkıntı olabilirdi. Burada Yampiri'yi kesmeye çalıştık ve jungle geldi arkadaşlar. Onu maalesef ki bizden aldı. Ya çarpı var o adamın, sonuçta çarpını attırdık, en azından böyle de düşünebiliriz. İkinci bir çarpı yoksa adam ejderde, e, çarpı olmayacak da bunu nereden bileceğiz ki baba? Bunu biz bilemeyiz. Şu an oyun normal ilerliyor. Biz bottaki adamları bir tur kestik. Onlar bizi kesti vesaire gibi şeyler oldu. Bu arada farkındaysanız dakika dördü kırk geçiyor değil mi? Hala bir ejder savaşı olmadı. Bak kırk saniye geçmesine rağmen oyun slow gidiyor. E S L maçlarını falan izliyorsanız zaten oyunlar genel olarak slow hareket eder. Nedenini anlatayım. Şimdi arkadaşlar adamlara gank attığınızda o adamları seri bir şekilde kesemezsiniz genel olarak. Çünkü o adamlar oyunu biliyordur, yani en azından kaliteli oyuncular oyunu bildiğinden dolayı böyle slow hareket ederler. Farmına bakarlar, kasmayı beklerler, sonrasında savaşırlar vesaire gibi fightlar çıktığında o adamlar etkisini gösterir. Mesela biz burada fight'ı kaybettik. Nedenini şurada solucan gibi midde gelen bir tane eleman var. Gördünüz mü? O yüzden biz oradaki fight'ı kaybettik. O adam mesela gelmiyorsa bir şeyler yapması lazım. Adam gelmedi kardeşim. Kuleyi açamadı, bir şey yapamadı. Ejder gitti, fight'ı kaybettik. Daha ne olsun ki mesela ejderi kaybedersiniz ama fight'ı kazanırsınız. Bir nebze worth diyebilirsiniz ama şu an ejderi kaybettik, fight'ı kaybettik. Yani normalde bu adamlar gelmeseydi büyük ihtimalle F F verir çıkardık. Ben size net söylüyorum. Çünkü Challenger Elo'da böyle şeylerle karşılaşmanız gerçekten çok normal. Herkes dakika beşte F F veriyor ya. Bu yüzden de hani kumar gibi oyun oynuyoruz açıkçası. Kimse bunun aksini iddia etmesin. Solo queue'da özellikle bak zarı at. Adamlar iyiyse kazandın, adamlar kötüyse dakika beş F F. Açık net size bunu söylüyorum. Yapılması peki doğru mu? Bence doğru değil. Sonuçta dört tane beş tane adam iyi bir şekilde oynarsa seri bir şekilde oyun kazanabilir. Ama bu adamlar iyi oynamadığından dolayı Bu adamlar iyi oynamadığından dolayı baba bazen biz de F F veriyoruz. Hatta dün Gürkan bile F F verdi, siz düşünün. Ben daha önce görmedim. Bu arada şu an yapmış olduğum hareketi görüyor musunuz? Tam içeri girmiyorum. Adamlara görüşümü vermiyorum. Görüşümü verirsem eğer bana tower dive atacakları kesin. Ama ona rağmen lane push'unu almama rağmen ben tower dive yiyorum. Neden? Alistar'ın bozukluğu ya. Alistar'ın bozukluğu. Ben bu sahneyi normalde kesebilirdim. Şu an bire üç oynuyorum ama emin olun ki kendi hatalarımdan dolayı değil. Şu an öldüm kendi hatamdan ama kuleyi savunmayı başardım arkadaşlar bir müddet. Zaten kuleyi satmış olsam bile bizim eleman ilk kuleyi aldığından dolayı gayet worth bir şekilde ilerleyecektik. Ama ben burada öldüm. Bak kesinlikle burada hatamın olduğunu sizlere söylüyorum. Bu tür durumlarda direkt olarak satacaksınız ya da alamet fight'ına katılacaksınız. Hatta size şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Mesela support'un gitti alamete değil mi? Olması gereken aslında odur ya da işte benim yanımda durur, burada botta savaşırız vesaire gibi şeyler olur. Ama babacım bu adam gittiyse benim burada durma anlamım yok. Çünkü ben orada durursam tower dive yiyeceğim ya da kulemi satmak zorunda kalacağım. Ama alamet savaşına katılırsam eğer ben orada belki bir şeyler yapabilirim. iki kill alırım. Alametin son vuruşunu alabilirim. Kuleyi açarız, bir şey yaparız. Anladınız mı? O yüzden benim de oraya gitmem lazımdı. Şu an kuleyi savunduğum için hani yanlıştır ya da doğrudur falan diyemem. Ölmem bir tık sıkıntıydı ama ölmeseydim eğer kulemiz zaten gidecekti ya da Alistar ya baba, Alistar gerçekten bir kez oynadıysanız eğer ultiyi açtıktan sonra kule size vurmuyor. Vallahi kule size vurmuyor. Bunu ayarlasalar gayet güzel olabilir. Tamam, fight esnasında ölmüyor çar ya. Ya ölmesin moruk ama kuleden de hit yesin ya, gözünüzü seveyim. Özellikle A D C oynuyorsanız falan çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Baksanıza adam tek başına kuleden elli tane hit yese bile adam ölmüyor. Bu yüzden sıkıntılar yaşıyoruz. Şu an yukarıda satmışlardı, farkındasınız değil mi? Öylelikle iki tane kill aldık. Tak baba oyuna geri döndüm. Şu an güzel bir pozisyon alıyorum farkındaysanız. Ulti atıyorum. Ya ulti bir tık kötü gibi görünüyor ama adamları içeri sokmuyorum. Mesela işte, e, E S L'deyken, E S L miydi? Scrim de olabilir. Büyük ihtimalle E S L'dedir. Sezon birdeyken takımımız vardı zaten, biliyorsunuz onu. Gayet de güzel başarılar elde ettik takım ile. Şimdi Ejder'deyiz. Ejder, e, mesela Ejder'e de ulti atabilirim. Genel olarak hani bazı M F oyuncuları onu yapıyor ama ben Ejder'e ulti atmadım arkadaşlar. Adamların geleceği noktaya doğru bir ulti attım. Yani yollarını kapattım. Adamlar deneyemedi bile. Neden? Adamları çünkü zonluyorum. Mesela zonlayabilmek için, zonlamak bu arada adamları yanınıza yaklaştırmamak gibi düşünebilirsiniz. Ejder'deyken adamı sizi pistten atabilir. Ya mesela Jinx oynuyorsun, adamın yoluna E atabilirsin.
Ondan sonra Ziggs oynuyorsun adamın yanına. Mayınları atabilirsin. Bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Yani sadece zonlamak support'un görevi değil. Sizler de yapabilirsiniz ama genelde support yapıyor. Onun nedenini de anlatayım size. Çünkü arkadaşlar bu arada arada durdurmak zorunda kalıyorum. Odanın kapısını da kapattım ses gelmesin diye. Cehir cehir yanıyor şu an. Vallahi billahi. Neyse arkadaşlar. A D C neden ejderi vurur, işte A D C neden zonlamaz, daha fazla hasar var vesaire değil mi? Daha fazla hasarı olduğu için arkadaşlar A D C gidip de adamları zonlamaz. Çünkü hasarı vuran adam benim. Ejdere kim vuracak? Alistar mı demeye çatacak? Ben mesela bazen Orianna A D C oynuyorum, Ziggs A D C falan oynuyorum. Ya yemin ediyorum arkadaşlar ejderi falan baronu seri bir şekilde alamıyoruz. Hatta öyle bir sıkıntılı yanımız oluyor. Corki falan çekilirse daha güzel olabilir ya da Yasuo çekilebilir. Mesela düşünsenize adamlar Malphite aldı. Adamlar dedim, biz Malphite aldık diyelim top lane'e. Orianna A D C'miz var. Ondan sonra midde ne olsun? Midde Ziggs'imiz var diyelim. Support'ta Alistar var diyelim. E kim vuracak baba barona? Öyle kolay bir şekilde eritemezsin ki. Tamam, takım kompun gerçekten güzel ama sen geçip de öyle kolay bir şekilde düşüremezsin diye düşünüyorum baba. Ya en azından benim oynadığım oyunlarda kolay bir şekilde düşmüyordu. Dakika otuz falan oluyor, vurmaya çalışıyoruz. Bir de Allah çarpsın baronun canı iyice yükseliyor. Normal oyunlarda ha, Lord mesela Mobile Legends'ta şöyle bir tane üflesem yok <laughs> oluyordu gibi bir şey. Kaplumbağa falan vardı ya. Mesela şu anki ejder hemen kolay bir şekilde erimiyor farkındaysanız bazen. O da işte şampiyonlar, şampiyonlarınız ile alakalı olduğu için öyle arkadaşlar. Oyun şu an farkındaysanız slow geçiyor. Adamlar on üç tane kill almış, biz de on dört tane kill almışız. Yani farkı görebiliyor musunuz? Adamları yukarıda gördüğümüzden dolayı hemen ejdere giriyor. Pardon, hemen barona giriyoruz. Bu bir mantıktır. Adamlar iki kişi eksik ve adamların kompu gerçekten normalde iyiydi. Ziggs ulti attı. Camille şu an arkadaşlar baronu çaldırır diye korktum açıkçası ama çaldırmadı. Gayet güzel bir şekilde oldu. Ben bunu şey atıyorum, flash atıyor muyum? Flash atmak bile istemedim. Buradan ikide ikiye aldık ve oyuna tekrardan geri dönüşümüzü yaptık. Miss Fortune Braum kombosu gerçekten çok iyi. Lane push'unda öne geçebiliyorsunuz. Adamlar mesela minyonların arkasında duruyorsa baba geçiyorsunuz, siz atıyorsunuz. Minyonların arkasında durmuyorsa Braum atıyor. Vallahi gerçekten çok güzel bir combo, alıp oynamanızı tavsiye ederim. Özellikle alt elolarda oynuyorsanız eğer çok kolay bir şekilde rank kasabilirsiniz. Çünkü lane aşamasında çok güçlü olan şampiyonlar. Burada oyunun bitmeyeceğini anlamamız lazımdı. Diğer kulelere dönmemiz lazımdı. Birazdan döneceğiz zaten. Adamlar geri çekil falan tutuyor farkındaysanız. Aklı olan oyuncularla gerçekten oynamak oyunu çok zevkli. Düşünsenize dört tane hatta beş tane, kendimizi de sayalım hatta. beş tane oyuncunun iyi oynadığı bir maça giriyorsunuz. Böyle oyundan zevk alıyorsunuz. Mesela Benim bazen supportum kötü geliyor. Support'la oynadığım zaman çok kötü hissediyorum. Kötü support'la oynadığım zaman. Ha, mid oynuyorsundur, jungle'ın kötüdür. Kötü hissedersin, top lane oynuyorsundur. Sürekli sana oynuyorlardır ve takımındaki o adamlar da sana oynamalarına rağmen bir şey yapmıyorlardır. Yani tamam dersin ya, ulan ben öldüm kardeşim ya, ben öldüm dersin. Tamam siz de geçin orada birini falan düşürün dersiniz ama bizim jungle'a bakıyorum, orman kesmeye devam ediyor. Böyle şeyler mümkün değil arkadaşlar. Net söylüyorum size, böyle şeyler mümkün değil. O yüzden aklını kullanan oyunculara ihtiyacımız var. Farkındaysanız zaten oyunun sığ bir kitlesi var. Böyle günden güne düşüyor mu artıyor mu belli de bilmiyorum. Vallahi o kadar da takip etmiyorum ama gelen güncellemeler oyunu gerçekten daha kaliteli yapıyor. Çünkü mesela bir ban sistemi falan gelse böyle saçma saçma şampiyonlarla da uğraşmayız. Hem E S L'de insanlar rahatlar. Çünkü chatten yazıyoruz ya. Banlamak istediğimiz şampiyonu chatten yazıyoruz. Genelde turnuvalar banlı oluyor bu arada. Hani ben size söylüyorum ya, Akali hot şampiyonlardan bir tanesi, banlanan şampiyonlardan bir tanesi diye. Hem ben bakıyorum Asya'daki turnuvalara, Avrupa'daki turnuvalara bakıyorum. Oradaki turnuvaları sizlere anlatacağım ya, sizlere göstereceğim. Metaları anlatacağım. Mesela dedim ya Shyvana'la oynanılmıyor, şöyle oynanılmıyor, böyle oynanıl-, oynanılmıyor diye. Adamlar ne yapıyor, neden oynanılmadığını sizlere hepsini tek tek anlatacağım. Fazlasıyla etkili olacağını düşünüyorum. Bak soldaki kuleyi açtık, middeki kuleyi açtık. Bak gene yukarıda aynı şeyi yaptım farkındaysanız. Ultimi attım ki adamlar gelmesin ya, adamlar kuleyi tutamasın istiyoruz. Sonuçta benim iki yüz üç yüz tur M F maçım var arkadaşlar. Böyle misclick bir saçma ulti atsam direkt bozardım farkındaysanız ama atmıyorum. Çünkü arkadaşlar bekliyorum adamlar gelirse eğer adamlar hit yesin, sonrasında adamlara döneriz, o adamları keseriz. Burada bir fight oldu. Adam güzel ulti attı. Ya en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Sonuçta adam bana atmıyor ama bana da geliyor ya o ulti, Lee'sin ultisi. Ya ona tilt oluyorum sonuçta. Geçsinler doşlasınlar baba. Her şeyi neden ben yiyorum? Neyse. Of, düşünsenize Lee Sin ulti atıyor, sonrasında Yasuo da koyuyor. Bana da geliyor o ulti. Ya ne çıldırırdım ne kudururdum ya. Güzel maç oldu, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Eksikliklerimi, hatalarımı falan da yazarsanız yorumlara bir o kadar mutlu olurum çünkü bu yapmış olduğum hataları tekrar yapmamak için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.